Just to start a pop. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoya karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle cesaretlik, doğruluk ve cesaretlik videosu çekeceğiz.
Ama kağıtla arkadaşlar. E, kağıt dediğimiz oyun gibi bir şey. Yani böyle
Ve göz bandanamı, yani uyku şeyi var, bandanası var.
arkadaşlar bunu e, yani bunu takıyorsunuz. Sonra yanınızdaki kişi de böyle döndürüyor, döndürüyor. Sonra o elini uzatıyor. Bir tanesini seçiyor ve o e, yazan şeyi yapıyor.
Arkadaşlar toplamda tam iki, iki kağıdın, yani iki, iki tabaktaki de toplam kağıt sayısı on iki.
Sayısı on iki. Ee, bir, ikisinde de altışar tane var.
Ve e, bir kişi oyun boyunca sadece e, ikisinden de karışık altı tane yapmış olacak. Eğer fazla yapmış olursa bir sorun olmuş olacak. O yüzden en son sayacağız. Şimdi ilk taş kağıt makas yapacağız.
Bir de biter.
Allah!
Hadi. Yenildim. Al canım bunu. Arkadaşlar bu konu da bitmiyor.
Ben maske takmıyorum.
Hadi. Hadi döndürüyorum. Bir tanesini seç. Tamam, güzel seçtim.
Bakayım böreği açayım ondan sonra. Sınıfta en sevdiğin arkadaşın kim?
Bu videoyu da ilk
Bengüs, Bengi Su diye bir kız. En yakın ve tek arkadaşım.
bu videoyu izliyorsa onu.
Onu çok <laughs> seviyorum. Şimdi sen daha iyi çevir. Ay çevir diyorum, tak hadi. Bir, iki, üç. Pisliksin ya. Ne pisliksin ya.
Sevgilin veya sev
Sevdiğin var mı?
hmm. Yani var.
Sevgilin mi var, sevdiğin mi?
İkisi de var.
<laughs> Sevgilin mi var? Adı ne?
Adı, ama burada adını söyle yazmıyor. Ona giremiyorsun.
Sen ne pisliksin ha. Var ya. Sevgilisi var ya. Bu yaşta ne sevgilisi? Çocuk adam.
Hadi hadi hadi.
Nerede? Okulda mı?
Sana ne? Hadi döndürüyorum. Seç bir tane.
Ne olsun ben anladım.
Allah, kamera gitti.
Dur düzeltelim düştü kamera. Namussuz kamera. Bütün karışık baharatları ye. Senin çarkına tüküren.
Alalım oradan.
Yazıya da bakın ya. Yazı da yazı olsa.
Arkadaşlar içindekileri sayalım hemen. Ee, limon e, tozu, e, karabiber, nane, sonra tarçın, sonra kimyon.
Sen say, ben bilmiyorum.
Böyle hepsi birden karışık, çok güzel bir şey.
<laughs> Su getirsene.
Yok yok, sen ye.
Ucuyla yiyeceğim ama. Orada bir kaşık, bir çay kaşığı falan demiyor.
Ye.
Ye diyor yani.
Tamam ye.
Karışık ye diyor yani.
Hadi. Hadi onu al. <laughs> İnşallah boğazına kalır.
Su getir.
Hayır. Ben orada su içebilirsin diye bir şey yazmadım.
Ya sen ne salaksın ya. Hadi al tak hadi.
Hadi.
Sen de artık cesaret... Ay bunu seç ya.
Hadi hadi.
Ya hep bunu seçiyorsun.
Neyi seçtim ben?
Bana ne, hep bunu seçiyorsun?
Toplamda okul idaresinde kaç defa gittim?
Oğlum yazına tüküreyim.
Ben ok-, e, ben okulda idare diye bir şey var mı diye e, onu hatırlamıyorum.
<laughs> Yani.
O ben e, okul diye bir şey hatırlamıyorum.
O zaman adını nereden biliyorsun salak? Kaç defa gittin idareye?
Evet.
Ne için gittin idareye kaç?
Bir kere gittim. O da kavga ettiğim için miydi? Ee, bir tane çocuğun ağzını e,
Tamam hadi hey tamam hey.
böyle bir şey yok.
Ama ben çok güzel dağıtıyorum.
Hadi hadi. Şunları da kapatalım böyle.
<coughs> Allah!
Hadi. Hadi seç. Çok bak böyle güzellerinden seç. Hadi.
Sarıyı koyduğun önüme biliyorum.
Bir de onunla gidip.
Şu an yanında olan kişi sana tokat atacak. Uuu.
Ha, ben sana atıyorum.
İşte sen atacaksın diyorum ben de sana. Dur.
Hadi gel canım.
Dur.
Hadi gel.
<laughs> Yavaş ya.
Kızlara yavaş e, vurulmaz.
<laughs>
Ben sana yavaş vuracağım maalesef bu yapılacak diye. Ya bıraksana.
Ya
<laughs> İzin ver.
bir elini bırak. Hadi.
<laughs> Ellerini. <laughs> Arkadaşlar tek bir tane vurdum. Onların hepsinin toplamı bir tane tokat eder.
Ah.
Evet.
Dur ben senin kapa kapatayım bir kere. Ben kapatayım bir kere. Bir de böyle yapacağım.
Öyle yapma.
Hayır böyle yapacaksın.
Hadi.
Hayır.
Hadi hadi.
Ya sarı değil mi?
Sarı.
Şaka yaptım. Değil mi?
Sarı titrettin beni kız. Ne yazıyor? Balkona çıkıp Allah benim belamı versin diye bağır.
Arkadaşlar kamerayı da alalım.
Bir dakika dur, kamerayı da alalım.
Şöyle.
Evet.
Gel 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 gel.
Hadi.
Şimdi bak söylediğim gibi arkadaşlar söylediğim gibi içeriye kaçıyoruz. Şu an burası çok karanlık. Aa, benim belamı versin.
Saat gecenin on ikisi. Allah senin belanı verecek. Sahura kadar uyanıksın zaten. Verir o zaman. <laughs> Herhalde.
Hmm, verir bence.
Ben de mi? Allah.
Hadi tak bakayım.
Üç oldu, son üç tane oldu galiba.
Benim kağıtlarım hiç gelmiyor. Hadi hadi hadi. Ağlıyorsun zaten. Bütün her şeyi sana yedirttim.
İnsanlar dışarı çıkmış mı? <laughs>
Şükür her, her yer karanlıktı arkadaşlar. Siz de zaten göremediniz.
Hadi.
Hiç kimse göremedi. Hadi hadi hadi. Hadi seç hadi. Hadi seç.
Baran bilerek yapıyorsun. Hayır. Sen bilerek yapıyorsun. Topla şunları bakayım, başka var mı?
<laughs> Aldı be sonunda.
Ne diyor mu? YouTube'a para için mi girdiniz? Hayır. Ama yani eğlenmek için de girdik. Ya ama gelen paraya da karşı değiliz. Çünkü para. Öyle işte.
Arkadaşlar yani e, o parayla zaten kamera, mikrofondur onları alıyoruz.
Ekipman alacağız yani.
İşte onların da videosunu çekeceğiz.
Bundan üç tane, bundan iki tane kaldı.
Hadi.
Sen de üç, ben de dört. dokuz etti. Son kaç tane var?
Hadi. Son dört tane mi?
üç.
Üç tane hadi.
üç tane mi?
Hadi hadi.
Ya dursana salak, daha önce yapmadım. <laughs> Bakıyorsun değil mi?
Hayır.
Bak bu son çağda.
İlk aşkın kim? Liva.
Liva. Hadi. Koy hadi hadi koy.
He.
Hadi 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 koy. Tamam hadi anladım Liva. Hadi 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 hadi. He he.
İnanmam.
Hadi.
Hadi.
Ay. Hı. Hı. Hadi.
Çok güzel. Aferin.
Bu neden bu kadar? Bu ne ya?
Ne? Ha, balkon.
Oo, balkondan eşeğim diye bağır. Dur bir daha.
Arkadaşlar durun yine kamera. Dur bekle bu sefer ışığı açalım. Video yapsın.
Niye hep balkon? Niye yani?
Bir dakika adam gitsin.
Ver bana, ver bana.
Bir dakika adam gitsin. Lan dur adam gitsin. Ay ay ne güzel.
Ver tamam, ver, ben tutarım. Arkadaşlar dizdi şimdi.
Eşeğim ben.
<laughs> Vallahi billahi.
Eşeğim ben.
Bugün rezil olduk arkadaşlar. Bütün her yerine rezil olduk ama. Arkadaşlar bu arada e, videoyu durdurup aşağıdan e, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız da bunu e, yorumlar yani yorumlarda belirtebilirsiniz.
yüz like. Yani yorumlar açık değil ama biz size Instagram hesabımızı alta yazacağız.
Arkadaşlar
Oradan takip edip bize yazabilirsiniz.
evet devam edelim.
Ee, TikTok hesabımı da bırakırım, oraya da yazabilirsiniz. Çünkü Instagram hesabım özel e, gizli olduğu için.
Hadi hadi. Boş yapma.
Sende.
Ama ben de mi? Az, az önce evet sen çektin.
Bak bak dur, bununla kaç tane? Bununla iki tane kaldı ve senin çok az. Bununla çek artık hadi ya.
Hadi.
Hı.
Al bunlar.
<laughs> Hadi. Kapat zaten.
Hadi hadi ne çıktı Allah'ını seviyorsan. Ne çıkmış?
Koluna bant yapıştırıp çek.
Nerede o? Sen he, bandı getir.
Hah orada. Bizim kedimiz olduğu için.
Evet arkadaşlar kedimiz var. Bunun da yani videosunu atacağız.
Aa, uzun mu istiyorum böyle mi istiyorsun?
Uzun uzun.
Aa, acıyacak ama ha, biliyor musun?
Şöyle arkadaşlar gösterelim.
Bir dakika dur.
Aa, aa, aa çekme.
Gerizekalı dur. Dua et A'da yapmadık. A'da yazmadım dua et.
Hadi hadi hadi.
Tavana bak. Tavana bak.
Aa, kim varmış tamam. <laughs>
Fazla acıyacağını sanmıyorum ya.
Ya o kadar güzel.
Acıdı mı bakayım?
Yani artık bana yapıştı o.
Acımadı.
Hadi sıra sende canım.
Canım. Ah canım. Bebeğim bana ver bandı.
Var mı dendi?
Evet var bandı.
Aferin.
Ay kokum. Hay bu korona korona çıktım dünya turuna.
Hadi.
Hadi karıştırsana salak.
Hadi.
Bak öyle yapamazsın, duracaksın. Sana duracaksın dedim.
<laughs> Ya aldı ya aldı ya. En son çok çirkin bir şey var.
Oo. Okulda sevdiğin öğretse yok sevdiğim sevmediğin yazana tüküreyim de. Sevmediğin öğretmenin adı ne? Yani sevmediğim değil de yani. Ya dersini hiç sevmediğim bir öğretmen var. Mine Hoca. Hiç sevmiyorum dersini.
İngilizce öğretmeni. Uy, o kız, o kız.
Hayır sakın ha. Salak.
Tamam.
Denk gelir.
Arkadaşlar zaten sonuncuyu da artık gözümüze kapatmamıza gerek yok.
Ha.
Açayım. Neydi? Bir yemek kaşığı kadar pul biber ye. Dur bekle.
Sana doldurup getiriyorum ben.
Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Allah. Gecenin bir yarısı video çekiyor sizin için. Arkadaşlar bu arada neden video gelmiyor ee, diyeceksiniz. Kedimiz yani eğitmek birazcık zor oldu. Ondan video gelmiyor.
Bir de karantinada olduğumuz için evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, içerik bulamadık. Ondan bize Instagram oha oha bir çay kaşığı dedik.
Bir çay kaşığı mı?
Al. Evet, ver on, ondan alayım. Arkadaşlar görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Dur lan yarım.
Şöyle.
Yarım ya o yarım.
Hayır, dolduruyorum tepeleme.
Ben tüm, ben tüm hepsini yedim. Sana da su yok. Bunu bırakıp geliyorum. Yapma. Her yeri dağıttı namussuz. Leti yırtıyordu.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Evet arkadaşlar. Buradan sonrasını tek devam edeceğim. Gördüğünüz gibi ikimizin de altı şimdi sayacağım. Toplamda ikimizin de altı mı? Kağıdı ne yaptın? Yanında mı götürdün? Açtır biraz. Aç. Evet. Bunlar Baran'ınkiler. Ay bunlar benimkiler. Bunlar Baran'ınkiler. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yanımda getirmedim, bir tane daha var bende.
iki idi.
Bende bir tane daha var.
Tamam. iki, üç, dört, beş, altı.
İlk aşkın kim? İlk aşkın kim diyorum.
Ya salak ilk aşkın sana soruldu. Evet arkadaşlar böyle bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. yüz like gelirse bu serinin aynısını çekeceğiz. Söz. Hadi görüşürüz.